Kıymetli öğrencilerim, herkese selamlar. Bugün nüfus coğrafyası ile ilgili soru çözüm kampımıza devam ediyoruz. Nüfus sayımları, nüfus artışı ve nüfusun yapısal özellikleri nelerdir? Burayla ilgili sizlerle yedi tane muhteşem soru çözeceğiz. Ve bu konuyu önce konu anlatımında dinlemiştik. Şimdi bir de sorularla pekiştirip tamamlayacağız. Nüfus coğrafyası biliyoruz, her sınavda mutlaka bir soru, en az bir soru kesin getiren garanti konu dediğimiz başlıklardan birisidir. Buradan soru kaçırmayalım. Birinci sorumuzda nüfus artış hızı yüksek olan ülkelerde, sevgili arkadaşlar, nüfus artış hızı yüksek olan ülkeler genellikle nasıl ülkelerdir dersek bunları geri kalmış ya da az gelişmiş ülkeler şeklinde düşüneceğiz. Bu ülkelerde ikiye katlanma süremiz nasıldır? Kısadır. Şimdi bana soru kökünde ne demiş? Numaralandırılmış yerlerin hangisinde nüfusun ikiye katlanma süresi en uzundur? Şimdi bu sürenin uzun olması için o zaman bu ülkenin gelişmiş bir ülke olması ya da şöyle diyelim, bu ülkede doğum oranlarının az olması gerekmektedir. Doğum oranı azsa, ülkenin artış hızı düşük ise bu ülkede nüfusun ikiye katlanma süresi uzundur arkadaşlar. Hemen matematiksel bir bağıntıyı düşünüyoruz. Hızla süre arasında ne var? Ters orantı var. Hızımız yavaşsa süremiz uzayacak. Bu kadar. Şimdi burada baktığım zaman Orta Amerika ülkeleri bir. Güney Amerika'da Brezilya gelişmekte olan bir ülke. Burada Mısır, burada Hindistan. Nüfusları daha hızlı artış gösteren ve kısa sürede ikiye katlayabilecek potansiyelde ülkeler var. Peki bir numarada kim var arkadaşlar? Bir numarada Japonya var. Japonya'da nüfus artış hızı son dönemlerde artık binde eksilerle ifade edilir hale gelmiş. Hadi bunun biraz öncesini düşünelim. Binde iki, binde üç gibi çok düşük değerlerde seyrediyordu. Dolayısıyla bu hızla bu ülkenin nüfusunun ikiye katlanması çok uzun zaman alacaktır. Hatta son durumu değerlendirirsek ikiye katlanması artık imkansız hale gelmiştir gibi de yorumlayabiliriz. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Hemen Türkiye'den bir örneklendirme yapalım. Türkiye'nin Cumhuriyet'ten sonraki ilk sayım yirmi yedide yaklaşık on üç nokta beş dörtte beş dedik biz ona. Milyon olan nüfusu bugün seksen beş milyona gelmiş. Nüfus kaç kez ikiye katlamış gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar zamanda oldu bu? Yaklaşık yüz yılda. Yaklaşık yüz yılda Türkiye nüfusu defalarca ikiye katlamış bir ülkedir. Bu da artış hızımızın o süreçte yüksek olmasıyla ilgili bir durumdur. İkinci soruya geçersek. A ülkesinde ortanca yaş otuz sekiz, B ülkesinde on sekiz. Şimdi o zaman A ülkesinde ortanca yaş yüksek ise bu ülkede yaşlı oranının daha fazla olduğunu, B ülkesinde on sekiz ise bu ülkede de genç oranının daha fazla olduğunu yorumladık. Peki sevgili arkadaşlar, bir ülkede yaşlının ya da gencin fazla olması bir de o ülkenin gelişmişliği hakkında bilgi verecek mi? Tabii ki. Ne diyeceğim? Yaşlı nüfusu fazla olan A ülkesi diğer ülkeye göre daha gelişmiş bir ülkedir. Hemen bir örnek model üzerinden gidelim. Buna Almanya diyelim. B ülkesi ise ona göre daha geri kalmış ya da az gelişmiş bir ülkedir diyeceğiz. Mesela burada da ne yapalım? Somali üzerinden gidelim. Bu gibi sorularda mümkünse arkadaşlar ülkenin gelişmişlik düzeyini ama net karar verdiysek bir örnek ülke üzerinden olayı yorumlamaya çalışalım. Şimdi buna göre Almanya ile Somali'yi karşılaştıracağız. Bakın olayı biraz daha basitleştirdik. A ülkesinde Almanya'da doğum oranı fazladır. Biz ulaşılabiliri arıyoruz. Bu kesinlikle yanlış. B ülkesinde gelişmişlik seviyesi daha düşüktür. Somali'de gelişmişlik seviyesi Almanya'ya göre daha düşüktür. Doğru, ikiyi aldım. A ülkesinde nitelikli iş gücü daha fazladır. Almanya gelişmiş ülkede tabii ki nitelikli iş gücü daha fazla olacaktır. Bunu da aldım. B ülkesinin nüfus miktarı. Sevgili arkadaşlar unutmayalım, çok önemli bir notumuz var burada. Ülkenin gelişmişlik düzeyi ile nüfus miktarı ve nüfus yoğunluğu arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Bir ülke gelişmiş olabilir ve nüfus da çok da olabilir. Gelişmiş olup nüfusu az da olabilir. Mesela örnek Amerika gelişmiş ülke, nüfusu üç yüz milyondan fazla. Doğru mu? Peki buna karşın İzlanda da gelişmiş bir ülke. Onun nüfusu da üç yüz bin. Bu kadar değişkenlik var. Ama ikisi de gelişmiş ülke. Yüz ölçümler farklı, miktarlar farklı olabilir. Bu bir gelişmişlik ölçütü değil. Ancak nüfus artış hızı ve doğum oranları ülkelerin gelişmişlik seviyesine göre farklılık gösterecektir. Buraya dikkat edelim. Biz ulaşılabilir noktasında değerlendirme aradık ve C şıkkında iki ve üç olarak da bunu tespit ettik. Cevabımız C diyoruz. üçe geçiyorum. Üçüncü sorumuzda yukarıda nüfusun yapısıyla ilgili verilen maddelerden hangileri bir ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi vermez? Hangisine bakarak ülkeye gelişmiş veya geri kalmış diyemeyiz? Kadın ve erkek oranları genel olarak ülkelerde birbirine denktir arkadaşlar. Evet, göç ve savaş gibi olaylar bu dengeyi bir miktar bozmaktadır ama bu çok net karar bilgi alabileceğimiz bir durum değildir. Çocuk bağımlı nüfus oranı bir ülkede fazla ise o zaman bu ülkenin geri kalmış olduğuna buradan yorum yapabiliriz. Bu gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi verdi. Buna artı koyduk. Biz vermezleri arıyoruz. Kır ve kent nüfus oranları bir ülkede kent nüfusu daha fazla ise o zaman bu ülkeye ne deriz biz arkadaşlar? Gelişmiş bir ülkedir deriz. Ülkenin sosyoekonomik yapısı iyi ise yine bu ülkeye gelişmiş ülke deriz. Ülkede kadın başına düşen ortalama çocuk sayısı çok fazla ise o zaman bu ülkenin yine gelişme düzeyinin düşük olduğu ile ilgili de yorum yapabiliriz. Ancak kadın erkek oranları, nüfus miktarı ve bir de nüfus yoğunluğu. Bakın bunları da şu üst kısma yazalım arkadaşlar.
Nüfusun miktarı ve bir de yoğunluk durumları ne yapmaz? Bunlar bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bize bilgi vermez. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak. Yani A seçeneğini burada işaretliyoruz. Diğer oranlar, değişkenlikler ülkenin gelişmişlik seviyesine göre farklılık gösterecektir. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, önemli bir grafik sorusu yorumlayalım. Karşımıza her zaman çıkabilecek ve bilmediğimizde, bu yorumu daha önce bir soruda görmediğimizde yanlışa düşebileceğimiz bir noktadır. Burada ülkemizde, Türkiye'de bin dokuz yüz otuz beş ikinci nüfus sayımı olarak bin dokuz yüz otuz beşten günümüze yakın bir tarih iki bin yirmiye kadar olan süreçte neyi vermiş bize arkadaşlar? Nüfus artış hızını binde olarak vermiş. Önemli bir grafik. Bu grafiği dikkatli yorumlayalım. Hangisi bu grafikten çıkarılamaz? Sevgili arkadaşlar, grafikte bir kere değerler hiçbir zaman sıfırın altına inmemiş. Hiçbir zaman sıfırın altına inmediyse nüfus hep ne yapmıştır arkadaşlar? Artmıştır. Şimdi bu cümleyi yazınca bazı arkadaşlar hopladı. Görüyorum burada. Yerlerinden zıpladılar. Ne diyorlar? Nasıl azalmamıştır hocam? Bak otuz beşten kırk beşe kadar azalıyor. bin dokuz yüz seksen beşten sonra sürekli azalıyor. Arada ekstra azalma süreçleri var. Nasıl hep artmıştır? Sevgili arkadaşlar, bu artış hızı grafiğimiz hep sıfırın üstünde. Şimdi yola çıktık. Arabayla gidiyoruz. Hızımız bazen doksan, bazen yetmiş. İleride bir engel kasis var. elliye düştü. Hızımız düştü. Peki biz ilerlemeye devam ediyor muyuz? Evet ediyoruz. İlerliyoruz. Hala yol alıyoruz. Hızımız ona düştü. Yine ilerliyoruz. beşe düştü. Yine ilerliyoruz. Ama ilerleme hızımız azalıyor. Ama biz yol almaya, ilerlemeye devam ediyoruz. O yüzden de sıfırın altına düşmediği sürece nüfus hep artmıştır yorumu doğrudur. Şimdi buradan hareketle bakalım ve grafiği dikkatli bir şekilde yorumlayalım. Türkiye nüfusu verilen tüm yıllarda hep daima artmıştır. Kesinlikle doğru. bin dokuz yüz kırk beş yılında doğum oranları önceki yıllara göre düşmüştür. Evet, baktığım zaman kırk beş yılında artış hızımız binde on, ancak öncesinde daha yüksekti. Burada bir hızda azalma, doğum oranlarında bir azalma söz konusu. Ancak burada nüfus azalır ifadesi yanlış. Türkiye nüfusu yaşlanma eğilimindedir. Şimdi arkadaşlar Türkiye nüfusu artmaya devam ediyor. Ama aramıza yeni katılanların sayısı oranı azalıyor. Genç nüfusun payı azaldıkça kimin payı artmaya başlayacaktır? Yaşlı nüfusun payı artmaya başlayacaktır. C şıkkı da doğru. bin dokuz yüz altmış yılı Türkiye nüfusunun en yoğun olduğu yıldır. Dur bakalım. bin dokuz yüz altmışa bakıyorum arkadaşlar. Bakın şurası. Buradan yukarıya çıkıyorum. Evet, zirve burada. Neyin zirvesi burada? Artış hızının zirvesi burada. Peki biz artmaya devam ettik mi? Evet. En son, en son, en çok nüfusu olan yılımız mıdır? Evet.
Türkiye nüfusu en son yılda en fazla ise o zaman en yoğun olduğu yılda bu grafiğe göre iki bin yirmi yılıdır. Nüfusumuz hep arttı. Aynı arazideyiz ama sürekli aramıza katılanlar var. O zaman en kalabalık, en yoğun olduğumuz dönem en son iki bin yirmi dönemidir grafiğe göre. Günümüz için düşünürsek iki bin yirmi üçtür, iki bin yirmi dörttür. Çünkü sürekli artmaya ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Burada yanlışımız Denizli seçeneği olacaktır. seksen beş yılından sonra genel olarak baktığımız zaman çıkıyorum. Evet, binde yirmi beşler seviyesinde olan artış hızımız sonrasında daima düşmüş. Genel olarak düşmüş. Neden düşmüş? Kırdan kente göç olmuş, kadının çalışma hayatındaki payı, rolü artmış, evlenme yaşı, evlenme oranları düşmüş, evlenme yaşı yükselmiş, aile başına düşen çocuk sayısı azalmış derken derken bir takım sebeplerle hızımız düşmüş. Ancak hızın düşmesi nüfusun azaldığı anlamına gelmeyecektir. Lütfen bu grafiği dikkatli yorumlayalım. Beşinci sorumuzda dünya nüfusundaki önemli sıçramalardan en önemlisi sanayi devrimiyle gerçekleşmiştir. Daha öncesinde de biliyoruz arkadaşlar, insanların alet yapımını keşfetmesi, Neolitik'te yerleşik hayata ve tarıma başlaması da daha iyi beslenme koşulları sağladığı için nüfusta bir hareketlilik, bir ivme kazandırmıştı. Sanayi devrimiyle birlikte nüfus artışının yükselmesi hangileriyle ilgilidir? Sanayi devrimi bize ne kazandırdı? Ne oldu da nüfusumuz daha hızlı bir şekilde arttı? Adeta bir nüfus patlaması dediğimiz olay yaşadık. Tıp alanındaki ilerlemeler, sağlık hizmetlerindeki gelişmeler burada çok etkili olmuştur arkadaşlar. Ameliyatlar yapılmaya başlandı, organ değişimleri gerçekleşmeye başladı. Tıp alanında inanılmaz gelişimler var. Resmen ölü insanı neredeyse tekrar canlandıracak düzeyde. Bakın kalbi duruyor. Daha sonrasında yapılan kalp masajı ve bununla ilgili bir takım uygulamalarla insan tekrar hayata dönüyor. Dolayısıyla da bu alandaki gelişme insan ömrünün hem uzaması hem de daha canlı olarak kalması noktasında katkı sağladı. Besin ihtiyacı kolaylıkla sağlanmaya başladı. Besin bulmak daha kolay. Üretimde çünkü verimlilik arttı. İntansif yöntemler gelişmeye başladı. Beslenme ve sağlık iyileştikçe nüfus patlaması da gerçekleşti. Bu ikisi temel nedenlerdir. Doğal kaynak kullanımı azalmadı, aksine arttı. Şehir nüfusunun artması doğum oranlarında bir nebze azalmaya yol açıyor aslında. Ama yine de nüfus artışı gerçekleşiyor. Temel nedenleri bir ve iki olarak değerlendirebiliriz. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bize gelişmişlik düzeyi birbirinden farklı olan üç tane ülke verdi. Fransa bunlar içerisinde en gelişmiş olan ülkedir. Peki Fransa'nın en fazla gelişmiş ülke olduğunu bize sunacak buradaki en önemli veri hizmet sektöründeki paydır arkadaşlar. Unutmayın, hizmet sektörü üçüncül ekonomik faaliyet demektir. Üçüncül Ekonomik faaliyette çalışan ne kadar çoksa ülkenin gelişmişlik seviyesi de o kadar yüksektir. Tarımda çalışanların payı ne kadar fazla ise ülkenin gelişmişlik seviyesi o kadar düşük demektir. Diğer tarafta ise tarımla sanayi yakın, hizmet ondan bir adım önde ama daha tarımı daha fazla modernleştirmesi gerekiyor. Sanayinin payı bir miktar yüksek, evet, ama daha da iyi olabilir. Bu anlamda tarım dışı sektörler olarak sanayi ve hizmet biraz daha büyümeli. Bunu da ne yapalım? Bunu da gelişmekte olan bir ülke olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bunlardan sonra önce bu çıkarımları tabloya bir yaptık. Sonra kime ulaşılamaz bunu birlikte bulalım. Kenya'da ekonomik ve sosyal gelişmişlik Endonezya'dan da Fransa'dan da daha azdır, doğru. Fransa'da çalışan nüfusun yarıdan fazlası, yüzde yetmiş dokuz çalışanların yarıdan fazlası hizmette çalışıyor, doğru. Endonezya'da kırsal nüfus oranı Fransa'dan fazladır. Neden? Bakın Endonezya'da tarım sektörü. Tarım sektöründe çalışanların yaşadıkları alan daha çok kırsal kesim. Bu daha fazladır. Yine doğru dedim. Endonezya'da hizmet sektöründe çalışan, sanayi sektöründe çalışanların iki katından fazladır. Bakalım Endonezya'da hizmet sektöründe çalışanlar ne kadar arkadaşlar? kırk yedi, yüzde kırk yedi. Sanayi sektöründe çalışanlar ne kadar? yirmi bir. yirmi birin iki katı kırk iki, kırk yediden daha az. Bu da doğru dedik. Fransa'da tarımsal verimlilik Kenya'dan azdır. Şimdi arkadaşlar Fransa'da tarımda çalışanların oranı yüzde iki nokta dört. Kenya'da altmış bir nokta bir. Daha çok çalışanın olması Kenya'da verimliliğin daha yüksek olduğu anlamına gelir mi? Asla. Burada verimlilik aslında kişi sayısındaki azalmayla da ilişkili. Ne kadar az kişi çalışıyorsa tarım o kadar modernleşmiş, makineleşmiş, teknik yapılıyor yorumunu çıkartacağız. Ve burada daha az kişiyle daha yüksek verim elde edilmektedir şeklinde olayı değerlendireceğiz. E şıkkı yanlış yanıtımız olacaktır. Ve geldik bu çalışmamızın son sorusuna. Tabloda nüfusun fazla olmasının ya da hızlı artmasının meydana getirdiği olumlu ve olumsuz sonuçlar var. Şimdi burada arkadaşlar nüfusun fazla olmasının sonuçlarından hangisinde yanlışlık yapılmış? Yani buradaki sıralama dizilimde kim yanlış verilmiş veya kimleri yer değiştirsek doğru olur şeklinde değerlendirelim. Nüfusun fazla olmasının, artış hızının yüksek olmasının olumlu ve olumsuz sonuçlarını birlikte yorumlayalım. Olumlu sonuç: üretim artar. İş gücü pahalanır. Hızlı nüfus, çok nüfus varsa iş gücü pahalanmaz arkadaşlar. Burada bir yanlışlık olmuş. Aksine iş gücümüz ne yapacaktır? Bizim Ucuzlayacaktır. Çünkü iş gücümüz fazla. Çok kişi var. Çok kişi olunca ne yapacaktır? İşçi ücretleri düşecektir. Ticaret artar. Savunma gücü, askeri güç potansiyelimiz artar ve nüfusun fazla olması yeni iş kollarının doğmasına, yeni istihdam alanlarının oluşmasına yol açar. Burada ikinci ifadede geçen iş gücü pahalanır kısmı yanlıştır. Bunun karşılığında vergi gelirleri artar. Vergi gelirlerinin artması da olumlu bir değerlendirme olacaktır. Bu vergi gelirlerindeki artışı da olumsuz olarak değerlendirmeyelim. Bunu da olumlu kısmının altına yazmalıydık. Yani şu sırada iki türlü de hata yapılmıştır. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Çevre sorunları artar, olumsuz. Dış ticaret ihracat noktasında azalır, döviz girdisi azalır, olumsuz. Nüfusa yönelik demografik yatırımlara ihtiyaç artar. Daha fazla okul, sağlık ocağı, bunlarla ilgili hizmet yatırımı yapmamız ekonomik kalkınma hızımızı düşürdüğü için bunu da olumsuz olarak değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hızlı artışın ya da fazla nüfusun olumlu ve olumsuz sonuçlarını şöyle maddeler üzerinde bir değerlendirmiş, tekrarlamış olduk. İkinci çalışmamızda dünyadaki nüfus dağılışı ve piramitlerle ilgili bir soru kampımız olacak ki son dönemde burayla ilgili çok sorumuz geldi arkadaşlar. Burayı da önemli takip etmenizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilsek abone olmayı da lütfen unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok önemli. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.